Happy New Year ค่ะ Happy New Year
Happy New Year. Tayland'da Songkran Festivali başladı. Yani aslında resmi olarak yarın başlıyor. Bugün 12 Nisan. 13 Nisan'da Songkran Festivali başlıyor. Songkran yeni yıl demek. Tayland takvimine göre yeni yıl, yeni yıla giriyorlar. Bunu böyle işte 3 gün, 4 gün kadar kutluyorlar. Çok çeşitli eğlenceli yöntemlerle. Birbirlerine boyalar atma, pudralar atma, su savaşları falan filan. Resmi olarak yarın 13'ünde başlıyor ama heyecanlı tipler, yerler bunu 1-2 gün öncesinden başlatıyor. Dün akşam biz bayağı eğlendik bu barların olduğu sokakta. Tam anlamıyla festival, her taraf sanırım kapanacak. Yarın başlıyor. Ben bugün çok canlı, yeterince canlı olacağını düşünüyorum. O yüzden videoyu diyorum bugün çekeyim, bugün yapayım. Bu yani Tayland'ın her yerinde var da tabii büyük şehirlerinde çok daha yani gösterişli, çok daha eğlenceli olur mutlaka. Burası daha küçük bir yer. Hua Hin şehrindeyim. Burada denk geldim ben. Bu tarihlere denk gelirseniz ayın işte 12, 13, 14, 15 gibi şöyle bir sorun olabilir. Yani normal yolda yürürken de ıslanabilirsin. Genelde saygılı, herkes çok saygılı. Hani bakıyorlar kıyafetine, çantası şu varsa ıslatmamaya çalışıyor ama yani o anın gazıyla, heyecanıyla yani ıslanabilirsin yani. Ben de yaptım çünkü akşam. Islanmayacağım diyenleri işte Batılılar da çok keyif alıyor. <laughs> Oh. İşte ilk kurşunu yedik. Şimdi biraz sonra ben de sıkmaya başlayacağım. Bak başlamış köpükler falan filan. Burası gece hayatını anlattığım sokaktı. En canlı yer burası. <laughs> Hani benim daha savaşa tam katılmadığımı düşünerek daha kibarca ıslattı kız mesela. Bunun gibi genelde saygılı, daha saygılılar ama işte ortamın heyecanıyla, gazıyla bir kova su yani baştan aşağı dökülebilir. O yüzden bu tarihlerde Tayland'da bulunursanız kesinlikle su geçirmez bir şeyler olsun. Kaldığınız yerde bırakın. Yani şehri gezeceğim falan filan onları bırakın. Eğlence zamanı bu 3 gün 4 gün. Eğlenceye kendinizi kaptırın. Müzik, dans. Burası ana caddemiz. Şehirleri birbirine bağlayan o cadde işte. Şurada bak kurulmuş, hazırlıklar yapılmış. Festival şu an saat işte 1 civarı. Yani başladı aslında da yarın çok daha canlı olacak. Şöyle gidelim bakalım.
Burası akşam daha eğlenceli, canlı olacak. Şu an biraz daha sönük. Ben bizim barlara doğru gidiyorum. Hua Hin'de aslında ben işte geziydi, gece hayatıydı falan filan videoları da yaptım. Yeterince de gezdim, tamamladım ama bu festival için birkaç gün daha kaldım. Biraz da şöyle, şimdi yer bulmakta zorlandım. Booking'de çok fazla yer çıkmıyor. Biraz daha şehrin dışında yerler falan çıktı karşıma. Kendim yürüye yürüye başka bir yer buldum. O şey değiştirdim, otel değiştirdim. Benim kaldığım yer dolmuştu. Bu festivalden dolayı hem fiyatlar artmış hem dolu. Ona da dikkat etmek lazım. Yani işte 11-15 Nisan arası fiyatlar artıyor. Yer bulmakta biraz sıkıntı. Önceden ayarlamak lazım. Sokak boyunca işte festivalle ilgili birçok şey satılıyor. Su tabancaları falan filan. Bak kızların tatlılığına bakın. Bak kovalar var. Kovalarla su atıyorsun. Bunlar boya. Onlar suda çözünüyor filan. İnsanlar birbirini boyuyor. Şimdi şöyle olaya dahil olabilmek için tabii bir su tabancan, kova bir şeyler olması lazım yani. Hortum şu bu. O da böyle bireysel olarak dolaşırsan sende olamaz. Bak işte tabancalarını almışlar. Ya tabancanı alacaksın, satın alacaksın. Pahalı onlar da 500, 700, 800. Ama bunun için bence değer. Çok keyifli, eğlenceli. Yani bu yaşanabilecek hani en ilginç, sıra dışı, en eğlenceli etkinliklerden birisi. Tayland'da bu tarihlerde denk gelince yapılması gerekir diye düşünüyorum yani. Ben de buradaki bazı barlarda tabii takılıyorum akşamları. Tanıdığım yerler falan var. Ben de onlarla birlikte eğlendim. İşte içmen falan gerekiyor. İçmen ne demek? Yanında para olması demek. Paraları korumak için de böyle bir kılıf lazım. Neyse bana güvendikleri için hadi parayı sonra getirirsin falan dediler. İçiyoruz işte biraları. Sonra ödeyeceğiz. <laughs> Ben yine de aldım gerçi kılıfı, parayı falan. Çünkü bakalım başka barlara da bakmak istiyorum. Tabancalar, boyalar, kovalar. Soyabin tabak. Tam eğlencenin nirvana noktası burası. Akşam tabii çok daha canlı olur. Ama şimdiden başlamış. İleride bak köpük savaşları falan filan. Avrupalar da çok keyif alıyor. Bu sokakta yine barların olduğu canlı bir sokak. Tabii bu barların şöyle bir sıkıntısı var. Şimdi burada su savaşları falan ıslanıyor içerileri falan. Bazıları kapatıyor gerçi. Ona özel hazırlık yapmış. Şeffaf böyle naylonumsu şeylerle falan kapatıyor. İçeri su gelmesin diye. Şöyle yavrum.
Bye bye. Bazı alçaklar suyun içine buz falan koyuyor. Böyle buz gibi bir su geliyor arkadan. <laughs> Sıçrıyorsun yerinden. <laughs> Ben akşam bu sokakta takıldım çoğunlukla. Oh, buz. No. No. <laughs> Buz koymuş. Buz gibi suydu. Neyse şu an çok canlı değil. Enerjimi tüketmeyeyim. Ben dinleneyim, gideyim, dinleneyim, çalışayım biraz. Belki bir deniz yaparım birazcık. Akşam çıkayım ben. Hava kararmaya doğru 7 gibi falan. Şimdi akşam ben de ıslatan taraftaydım. Yani savaşın içindeydim. O zaman keyifliydi. Geleni geçeni ıslatmak. Şimdi az önce hani ıslanmak istemeyen taraftaydım. Farklı açıdan bakıyorsun tabii. Şöyle ya tamam çok eğlenceli doğru da sanki belli yerlerde olması daha mantıklı gibi ya. Çünkü <laughs> ya yemek yemeye çıktım işte yemek yiyemedim geri döndüm. Yani yakında basit bir şeyler yedim filan. Hani işi gücü olan var, yemek yiyecek olan var, ne bileyim kıyafete uygun <laughs> olmayan var filan. Bütün sokakların böyle olmasa da çok mantıklı olmamış gibi. Şu sokaktan mı gitsek ya, ne yapsak? Burada canlı. Şu cadde biraz şey fazla hareketli, müzikli falan filan görünüyor. Oradan gidelim. Şuna bak, pick-up'lı adamlar. <laughs> Ya yavrulara bak ya. Nasıl mutlular. Adamlar ne güzel bir eğlence icat etmiş ya. Şuna bak. Son derece barışçıl, mutlu. Oh, buz gibi. Savaş alanının içine girdik. Tam ortasındayım. <laughs> Şimdi benim muhabbet ettiğim, tanıdığım birkaç bar falan var. Oralara gidince benim de elime silah geçecek. Şu anda elimde şey yok. Hani tabancaydı, şuydu buydu falan. <laughs> Hello. Hello. Thank you. Oh! Buz. <laughs> Buz gibi su attı adam ya. Şuna bak ya. Bütün şehir, bütün ülke şu anda böyle. 3 gün boyunca böyle olacak. Ne kadar güzel adamlar eğleniyor ya. Bizde ne eğlence kaldı, ne karnaval, ne şenlik, hiçbir şey kalmadı anasını satayım. Ülkeyi komple bitirdi herifler ya. Oh! Evet. Thank you.
Abi şu buzlu su yasaklanmalı, ceza almalılar ya, böyle olmaz.
ฮัลโหล Welcome.
Dur. Oh, süper. Ya bu karmaşa heyecan içerisinde bak dikkat ediyorlar aslında. Barların çok içine falan su atlamaya. Şimdi bu mekan eğlencenin var ya hakkını veriyor yani. Akşam süper eğlendiler burada kızlar. Sabit bir yerden savaşmak yerine şöyle hareket etmek daha eğlenceli geldi bana. O barda bir tane su tabancası var. Thank you. Ya bir tane su tabancası alarak buna katılmak daha keyifli. Daha özgür hareket ediyorsun yani sağda solda filan. Sabit bir yerde kalmaktan daha iyi. Bu da şu büyük 850 lira büyük boyları sormuştum. 50 diyorum işte baht yani o da 50 lira gibi bir şey. Şu kızı ıslatalım. <laughs> Bak burası eğlencenin dibine vurmuş. Burası Bintabat sokağı. Ana sokak bu yani. Dağıtırım lan burayı. <laughs> Sen savaşa katılmadın mı? Asker kaçağı. Of ya. Vay alacaklar, çok güçlü silah almışlar.
Kalabalıktan yürüyemiyoruz. O kadar kalabalık oldu. Şu an saat 9 civarı. Şimdi dönüyorum. Bu kadar yeterli diyeceğim de 1-2 saat sonra belki çıkarım. Bu çünkü 2'ye 3'e kadar sürer. Biraz güç toplayayım savaş için. Şöyle bu su tabancaları büyükleri 850 bahtı. Tabi bilmiyordum ben, bu festivalden falan haberim de yoktu yani. Buna denk geldim. İşte 13-15 Nisan arası. Bugün 12 Nisan gerçi. Bir gün önceden başladılar savaşlara falan. Tabancayla dolaşmak daha keyifliydi. Tabanca benim değil tabi. Mekandan almıştım. Mekanda olunca yani sürekli bira içmen gerekiyor. Hani burada biraz daha idare ettiler de. Hani başka bir yerde katılıyor olsan iç bira, iç kıza bira ısmarla, iç bira ısmarla falan daha pahalıya gelir yani. Al tabancanı abi. 3 gün boyunca sabah akşam eğlen dur. Buna denk getirmenizi, tatilinizi öneririm diyeceğim de Nisan ayı çok sıcak tabii. En sıcak ay Nisan, Mayıs. Ya denk gelirseniz hani Nisan gibi yolunuz bu taraflara düşerse bunu unutmayın. Songkran Festivali, su savaşları. Bu dünyada yapacağınız işte çok ender, eğlenceli etkinliklerden birisi. Yani denk gelirse kaçırmayın derim. Çok keyifliydi.